Bu arada cidden sütyen çok darlayıcı bir şey değil mi ya? 3 aydır kullanmıyorum. Çok kötü bir şey abi. Böyle sürekli biri seni sarmış gibi ya. Çıkarın kızlar, boş verin. Hayır bak ciddiyim. Yurt dışında artık aşıldı bunlar. Millet... Abi iki tane çapraz bant, tamam mı? <clears throat> Ya da bu mobilya altlarına ayaklarına şey takılıyor ya. Keçe. Alın abi Bauhaus'dan, Ikea'dan keçe. Tamam mı? Al onu. Yapıştır yallah gitsin, ne olacak ya? Reis götün kadar mutluluğun amın kadar derin olsun. <laughs>
Ne dedi abi?
Ne bileyim amına koyayım. Reis götün kadar mutluluğun amın kadar derin olsun. Bir şeyler dedi de anlamadım.
Aga hızlı yapman gerekiyor ama hıp hızlı.
Hadi. 9, 8, 6, 5,
Buca'da silahlar başladı bu arada. 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1.
3, 2.
Hadi bakayım.
2021.
Evin amına kaydı ya.
Grep çeksene sohbet 2'den.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hepinizin saati farklı mı? <laughs> Herkes Herkes 2 saniye farklı.
Evet, herkes farklı saati. 3, 7.
3 ben başlamışım şimdi.
Beskok.
Bak şimdi bu şu Kento Yamazaki. Önceki dördünden nasıl yakışıklı olabilir ya? Gerçi şey yani onların bak onların kültüründe belki de bu böyle oranın Brad Pitt'i falandır amına koyayım. Biz
Babacım bu çocuk kızı manitasıyla yolda yürüse desem ki ver lan manitanı, arkasını döner gider.
Sana bir şey bir karate yapar sana. <laughs> Ağzını burnunu kırar yani.
Neredesin sen? Sinemde gizli yarımı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarımı.
Bravo.
Helal be.
Helal
be.
Abi Greb ne yapıyor?
Greb'de öldüm gülmekten ya.
Greb adeta <laughs> film izlercesine. Canı dinlerken adam yarım kilo patlamış mısır yedi orada ya. Ne yiyorsa.
Ama güzel yapmışlar. Patlamış mısır. Bak.
Sağ
Abi ya.
Mehmet flash geldi.
Xbox arkası.
Ay,
Aa sağ.
Hadi vur onu ya.
Nerede lan? Aa, süper bilgisayar. <laughs> Herkesin bir hangisiydi ya? Arkadaşlar düzelecek. Şimdi yeni ev dönemi nasıl bir dönem biliyor musunuz arkadaşlar? Benim köpek gibi spor yaptığım, düzgün uyku düzenine sahip kaliteli bir yaşam sürdürdüğüm, içeriklerimin değiştiği, ondan sonra evlilik planları yaptığım <laughs> falan hiç bokunu çıkar diyormuş. Böyle 2-3 ayda 20-25 kilo verdiğim, hafif vücutlandığım, sürprizlerimi söyleyemiyorum. <laughs> Facebook şu an.
Çok büyük tilt oldu.
Böyle almazsa amına koyayım.
Adam alkol içince
Bomba nerede lan?
Amına koydum.
Dur bak, beklenir daha neler olacak neler.
Koray'ı. Oğlum var ya ya Kordi götlerini sikeyim ya. Amın oğlu.
<laughs> Sürekli küfür ediyor.
Ah.
Durun abi bir dakika. Bir dakika. Bir laks oynayın, bir sakin oynayın.
Bir keresinde sabah mıydı gece miydi hatırlamıyorum. Mutfakta babam yürürken böyle içimden geldi, böyle kıçına vurdum. Poposuna vurdum, tamam mı, böyle aş diye böyle hani şaka olsun diye. Bana bir bakışı vardı. Bir alındı, bir darıldı, bir şey oldu böyle. Elim öyle kaldı. Niye bilmiyorum. İçimden geldi, böyle yürüyordu. Böyle poposuna vurdum böyle geçerken. Var ya bir gittim bir geldim böyle o bakıştan sonra dedim herhalde kafam kıçıma giriyor harbiden. <laughs> Yapmayın öyle şeyler. Ergenken bir kez bileğine müdahale etmişliğim var, anlatmıştım çok onu da. Orada da çok içime dokun. Bir gün sonra, 3 gün 4 gün bir hafta neyse konuşmadı bende zaten. O çok kötüydü. <laughs> Mavi ekran. Bir de iki tane sağlam tokadı var. O da hep sonuna kadar hak verdiğim. Yani geçmişe insem o şeyi yapsam gene derim ki şöyle bir de buradan vur derim böyle. Ama avucun içine vur derim. <laughs>
Yani kaşları karakteristik 6.
6-7. Şimdi şey toksikler var değil mi?
Ulan gelse gerçek hayatta ağzınız burnunuz yamulur amına koduklarım, oturmuşsunuz oradan 5 veriyorsunuz.
Ulan verse var ya verse haklıydı.
<laughs> Ama <laughs> bir anda eli aşağıda ama böyle. <laughs> Buna puan bile vermem aynen abi. Aslan gibi kız. Neydi lan en sonki filmi? Robot gibi şey.
Allah ben her filminde 5 dakika izleyip kapıyorum.
Kısa sürüyormuş kardeşim. Tövbe ya. Pisleşmeyelim arkadaşlar. Bir sürü kız izleyicimiz var. Evi temizlediler mi? Ev var ya. Ev çöp. Ev çöp. Yani anlatamam size ya. Burada yemek şeyleri. Ha, bir hafta önce taşınacaktım ya, taşınamadım. Götümde patladı. Mandalina kabuğu çürümüş ya. O yatak odamda mandalina kabukları küf olmuş. Yeni ev değil oğlum burası. Kabuklarını bir gece uyurken acıkmışım belli. Soğuk soğuk yemişim. Kabuklarını bıraktığım yeri unutmuşum. Orada böyle taş olmuş. Böyle vurduğun zaman böyle ses çıkıyor. <laughs> Ama temizim yani. Temiz ev bakmayın. Dağınık ama temiz. Yani.
Bak bak.
4.
Şimdi hayal et. Saçı siyah yap. Gözleri kahverengi yap. Tamam mı? Tam böyle Maltepe'de oturan, babamdan nefret ediyorum, intihar etmek istiyorum diyen ergen Kezban değil mi abi? Bak yemin ediyorum ya. Tam ya.
Ben de evlenmek istiyorum lan. <laughs> Ya bu ne ya? Böyle hayalimde. Bu ne oğlum? Niye sededitçi oldum beni? Ne yapıyorsunuz siz ya? Yakında beni var ya böyle yere çömmüş. Taksim'in meydanında şöyle sigara içerken göreceksiniz. Bak la böyle.
Abi fotoğraf çektirim git oğlum lan. Bu nereye gidiyor bu iş ben anlamıyorum. Ok yaydan mı çıktı? Yani bir de şey sananlar <laughs> olacak abi, bu herif oturuyor. 24 saat böyle elinde sigara. Aşk böyle bir şey değil mi oğlum? Geçecek, merak etmeyin. Bak ben de evlenmek istiyorum falan diye konuşuyorum. <laughs> Sonra yayınıma bir geliyorlar. Falan yumruklar yumruklar diyorlar ki lan bu adam bu adam mı?
Kulaklığa bakıyorum, bayağı sinirli.
Aha konuşuyorlar.
Aa, konuşuyorlar lan, dur susun.
Konuşuyorlar.
Cevap ver.
Buraya abi daha fazla konuşmak istemiyor.
Kordi saldırıya uğradı lan. Bu ne yayını? Taşşak yayın. Artık bu yıl şunu demeyin abi. Umarım 2021 2020'den daha iyi olur. Şunu demeyin ya.
İlla ki olur zaten. <laughs> 2020'den daha iyi olabilir.
Deme işte onu.
Deme işte deme. Onu dediğin zaman sıçıyor. Fotora diye bir virüs çıkacak sonra bir de Allah korusun depremi mepremi.
En fazla eşit olur abi, ne olacak?
Gerçi 2020'den daha kötü ne kadar olabilir?
Evet.
Demeyin abi. Olur
Demeyelim demeyelim. Evet, bak, ben kendim
evet,
Allah korusun abi.
Allah Allah
Büyük İstanbul depremi falan.
Kime meydan okuyoruz çünkü yani.
Tamam olacak bir gün de.
Her şey olabilir, Allah korusun.
Buranın da klibini alın. 2021'in sonuna doğru ağlayarak izleriz muhtemelen.
Orada da edit yaparız. Bana bir masal.
Hepsi yalan kolpadan.
Düzenim bozulur. Hayatım altını üstüne gelir diye endişe etme chat. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Kadın bilene nefes, Bilmeyene nefistir.
Aga be.
Hadi eyvallah çetim.
Evet.
Eyvallah Panki.
Yaşanmış.
Evet, bu sene Mopus'tan çıkanlar, sevdiğine şiir okuyanlar, milleti kandırıp oyundan attıranlar ve dahası nicesi.
Bir dakika, ben bunu uzayda nasıl cinsel ilişkilerini gideriyorlar yer çekimsiz ortamda. Samir koskoca ev uzayı, o sonsuzluğu, ne bileyim zaman kavramını falan düşüneceğine uzayda sikiş düşünüyorsun ya.
Tavanı yaktılar bence.
Flower'a bak. Flower'a bak. Patlamayı bekleyen bir kanguru adeta.
Oraya yanmasın oraya.
Baba Flower'a bak.
Tavanı yaktılar bence.
Ah, ev kirlendi, ev
Bak salağa bak. <laughs> Gerizekalı kendini sıkmış.
kirlendi ev.
Allah.
Geldi Cennet Mahallesi geldi ha.
Bir şey söyleyeceğim. Rihanna en son 110 kilo olmuştu. Zayıfladı mı lan o?
Abi bilmiyorum da bak şuraya bir Cennet Mahallesi Rihanna yazsana. Biri Allah'ın için bak bana geçen attılar, koptum ya.
Cennet Mahallesi mi?
Rihanna yaz. Ya şuna bir baksana abi, şu sırıtır mı Allah'ın için ya? <laughs>
Ay Allah'ım.
Abi 11 ya. Ben çok
Hiç beğenmiyorum bu kızı ya. Emma Stone var. Emma Stone benim için net altılık kız ya.
Ya bu kadın var ya bak benim üstüme koca alsın ya.
<laughs> Galata bak.
Ya.
<laughs> Böyle bir şey yok. Emma Stone harbi 6 puan. Ben daha fazla beğenmem bu kızı yani.
15 ya.
15. İşte zevkler bak. Görüyor musun?
Evet, ben ölürüm yani.
Ha.
Abi bu kadın nasıl 3 ya?
Kaç olması gerekiyordu?
1 olması gerekiyor.
Ya yürü git ya. Ben de bu kadını beğenmiyorum ya. Vallahi beğenmiyorum ya.
Beğenmiyorsun ya?
Ya Barbara Palvin tamam. Ver bas.
Monica Bellucci ile 100 yaşında takılın.
Ya arkadaşlar bakın kadın çirkin diye iddia etmiyorum. Kadın çok güzel bir kadın ama.
Bak Barbara çok güzelden değil. Barbara çok çekici abi. Ya ben ayrı coşuyorum. Üzerime 3 koca alsın.
<laughs> Daha çok gavat olacağım.
Daha çok godoş olayım.
Tukan Bey uzun zamandır sizi takip ediyoruz ve size tahmin edemeyeceğiniz bir bütçe sunmayı teklif ediyoruz. Mail atılmıştır. Maltepe Escort.
Ne?
<laughs> Allah razı olsun. Hemen hemen geri dönüş yapacağım.
Hangi map'e tıklıyoruz?
Amına momo golo.
Rusya'ya gideceksin, 2 yıl eğitim. Sonra uzayda 2 Rus kozmonotla 5 ay geçireceksin. Ne düşünüyorsun? İlginç bir şeydi. Tamam demeden önce karımla konuşmam gerekiyor Hut dedim.
Bugün her şey yolunda ve kalkış için güzel bir sabah gibi görünüyor.
Aşkım, Ben gidiyorum.
Nereye bebeğim? Uzaya. Siktir git.
Gets recycled. So from the pretty complicated hydraulic equipment that is behind here and makes the use of the toilet in space possible.
Abi elin melin kaysa var ya sıçtın ya. Bok var ya bir yolundan çıktı mı tutmaya çalışırsın havada her tarafından böyle. Amına koyayım. Bassız Bedevi 10 lira yollamış. Abi 2 gün önce bir kızı gördüm. Hoşlandım ve yazdım. Fakat kız bana dönmedi. Ardından senin limonat kardeşim lafını hatırladım ve limon attım. Kız da bana Elraen mi izliyorsun diye sordu. Ben de evet dedim. Şimdi evleniyoruz.
2 gün olmuş ama değil mi?
Kardeşim Allah mesut etsin. Oho, Kordi'ye bak, Kordi'ye bak. Bacağa bak Kordi'nin bak. Bütün ekmek yiyor ha. Dur şu ekmekten bir ısırsın da. Ekmekten bir ısırırsa yakalayacağım onu şimdi dur. Garibim köle gibi bekliyorum. <laughs> Yazık ya. Bizim ekip böyle doğal bir ekip işte gördün mü? Yeni yılda millet normalde partiler kuru somun ekmek <laughs> yiyor nasıl satayım. Ekmeğin yanında da su içiyor. <laughs> Sana bak sana şimdi ayıktı bak. Aa! Gelme orospu çocuğu. <laughs> Peki Mert'in, bakın benim yayınımın olmayacağını nasıl anlarsınız biliyor musunuz bir gün?
<laughs> Mert
Mert Prime Time'da yayındaysa benim yayınım yoktur. Tam bir yamyam amına koyayım. Sabah pusuyor böyle. Eğer yayınımın olmayacağını anladığı veya sorup da cevabını aldığı an akşam yayın 7.30. <laughs> Direkt çöküyor ya. Bazen duyuruyor puştuğuna diyorum ki akşam yayınım var. Bir diyorum bak ilanı kalkmış. <laughs> Hey Siri. Takmadığımı değiştirir misin?
Pekala. Sana hangi adla seslenmemi istersin?
Tuğkan, limonlu kekim. Seni çok seviyorum. Seninle çılgınlar gibi sevişmek istiyorum.
Bundan sonra sana Furkan limonlu kekim seni çok seviyorum, seninle çılgınlar gibi sevişmek istiyorum diyeceğim. Tamam mı?
Değil, Furkan o. Benim adım Furkan değil Siri. <laughs> Hey Siri. Takmadığımı değiştir.
Pekala. Sana hangi adla seslenmemi istersin?
Bütün çete sesleniyorum. Tuğkan'ı hiçbirinizle paylaşmam. Onunla ben sevişeceğim.
Sana bütün çete sesleniyorum. Furkan'ı hiçbirinizle...
Furkan kim?
Onunla ben sevişeceğim.
Tuğkan, Tuğkan. Furkan değil.
Sana Tukan demeye devam
Tukan. <laughs> Hey Siri, bunu çözeceğim ya. Takmadığımı değiştirir misin?
Pekala. Sana hangi adla seslenmemi istersin?
Senin adın Tuğkan. Senin adın Tuğkan. Senin adın Tuğkan.
Bundan sonra sana senin adın Tukan, senin adın Tukan, senin adın Tukan diyeceğim. Tamam mı?
Hayır.
You cats don't know. You cats don't know.